Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir kardeşimizin taktiğini uygulayacağız arkadaşlar. Geçen video kendi dizilişimizde şov yapmıştık. Rakibimizi maçtan kaçırtmıştık. Sizlere demiştim ki sizin de özel taktikleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizin taktiklerinizi de oynamak istiyorum diye. Bir kardeşimiz Hüseyin kardeşim. Buradan Hüseyin'e de selam olsun kardeşim benim. Hüseyin kendi taktiğini bize yazdı. Dedi ki abi beş iki bir iki oyna dedi. Yorumunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Hüseyin'in yorumunu da gösteriyorum. Bugün Hüseyin'in taktiğiyle oynayacağız arkadaşlar. Şöyle iPad'i elimize alalım. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar alttan bir like atsanız iki saniye hemen inip like'a tıklayıp gelseniz. Sizin yorumlardaki taktiklerinizi yapmamı istiyorsanız da yazın yani arkadaşlar, yapalım. Bak bugün Hüseyin kardeşimi yapıyorum. Yarın sizi yapabilirim. Ona göre yani.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar geldik şöyle beş iki üç sistemi. Ee, Hüseyin kardeşimiz ilerideki kişi G F olsun demiş. G F olduğu zaman da arkadaşlar beş iki üçe dönüşüyor. Eğer O S S'yi çekersek beş iki bir iki oluyor. O yüzden Hüseyin kardeşimiz G F yap dedi diye G F yaptık. O yüzden beş iki üç oldu. O yüzden şey demeyin sonra arkadaşlar, abi yanlış sistemle oynadım falan demeyin.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hüseyin kardeşimiz iki tane bekimizi de hücumcu bek kullanmamızı ve bireysel talimatlardan hücum özelliğini vermemizi istedi. Ne yapacağız kardeşim, bu bekleri kanatlandırıp uçuracak mıyız yani?
Görmüş olduğunuz gibi Red Bull kanatlandırır.
Ben bu dizilişte bir iki el attım arkadaşlar. Güzel bir diziliş. İş yapabileceğini düşünüyorum. Sizlerle birlikte bir maçta atacağız. Ama öncelikle şöyle detaylarına bakalım. Stoper kısmında arkadaşlar bana hiçbir şey söylemedi. Kendi kafana bıraktı herhalde. Kaleci kısmında da aynı şekil. Ben de kafama göre bir şeyler yaptım. Yaşıyoruz bu hayatı.
Yaşıyorsun bu hayatı kral.
Göbeklere geldiğimizde bir Valverde var, bir Bellingham var. Bellingham'ın ağzı niye öyle açık bilmiyorum.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum öyle ağzı açık kalmasın, sonra bir şeyler girer, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar iki göbeğimizde boşluk kollayan olabilir dedi. Veya bir tanesi tam orta saha olabilir dedi. Bir Bellingham yaptık, bir de Valverde yaptık arkadaşlar. Valverde'miz de tam orta saha, gördüğünüz gibi Hüseyin kardeşimizin talimatlarını, komutanımın talimatlarını bir bir yerine getirdim.
Binbaşı Selim.
İlerideki oyuncu G F olsun dedi abi. Del Piero'yu çektik arkadaşlar. Del Piero, Del Piero kim am? Del Piero'ya da güveniyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bombacı. Yeni hesaptayız bu ara. Sürekli hesap değiştirip duruyoruz. Don değiştirir gibi arkadaşlar ama olsun. En ilerideki oyuncularımız da fırsatçı golcü olacak dedi Hüseyin kardeşimiz ve fırsatçı golcüleri dayadık arkadaşlar. Mbappe, Shevchenko mükemmel ikili. Yani dikici tayfa arkadaşlar. Siz anladınız.
Gidici tayfa. Sokucu tayfa. Pardon hocam.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Yavaştan klasman maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. B R Kulç diye bir rakibimiz. İkinci klasman mı? Ben bir körüm. Ben mi yanlış gördüm? Göremedim pek. Evet arkadaşlar, şöyle yukarı bakalım kimler var. Owen ikinci yarıyı alabilirim. Abi David Villa, Shevchenko oynamak istiyorum abi. Vinicius falan da var. Nasıl yapsak arkadaşlar? Ben Mbappe, Shevchenko. Baba Shevchenko, David Villa ikilisi bence on numara. Onun dışında kim oynatabiliriz? Yani ilk on birimiz böyle sağlam gibi arkadaşlar. Bir rakibin kadrosuna bakalım. Hızlı kontratak oynuyor. Kadro, kardeşimizin kadrosu bir tık kötüymüş ama olsun. Yani kardeşim buralara bilekleriyle gelmiş, helal olsun. Veya momentumu kapmış da olabilir yani. Bakalım bu maç neler olacak. Şöyle hazır veriyoruz. Maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Siz de boş boş izlemeyin yani kardeşim, bir like atın. Ayıpsınız ha. Kim başlıyor? Biz başlıyoruz. Güzel. Siyah beyaz yaptı. Beşiktaş'ı gene tutturdu rakibimiz. on numarasın kardeşim. Hocam şöyle David Villa ile başladık. Bunu santra taktiğini arkadaşlar bir tık çözdüm. Bak izle. İzleme tamam kardeşim. Çok fazla izlemeyin. Nazar değdi. Alexander Arnold, Delayta. Tamam indiririz oğlum. Orta sahayı görelim bak. Orta sahada bir Valverde. Valverde? Kanka? Niye öyle boş bırakıyorsun? Tamam Bellingham. Abi bak şu paslaşmayı izle şimdi. Bak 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 bak. Bak bak nasıl kaçıyorlar oğlum, siz nesiniz lan? Ay bir pas daha ekstra. Oo, Del Piero'dan şekil şukur hareketler. Adamsın Del Piero ama bir de gol atsaydık iyi olurdu. Ama arkadaşlar iyi başladık bu arada. Valverde bir tık güven vermiyor. Ananı avradını, dur hata yaptık. Baba ver bakayım baba. O kadar kolay mı lan? He, o kadar kolay mı sandın? Kardeşim benim ver şunu. Bir daha aldık. Nesta öldü kalktı bir şeyler yaptı. Önü bomboş kaldı. Shevchenko attı. Del Piero. Del Piero. Topu nasıl kaçırıyorsun Del Piero? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu nasıl bir şey ya? Ya abi oyunun saçmalığı ne oluyor lan? Hey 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 oyun düzel, kendine gel kanka, böyle olmaz. Arkadaşlar oyun bir tık bozuldu sanki, bir şeyler oldu. Yani kardeşimizin momentumu öyle bir var ki. Aha, aha ne oluyor? Oh! <laughs> Ne oluyor oğlum, bu ne lan, saçmalığa bak. Vallahi billahi bozuldu lan oyun. Orada Del Piero pası kaçırıyor, rakibimiz kendi kalesine attı. Abi saçmalığı kes. Tamam hocam beleş severiz. Nerede beleş oraya yerleş demiş atalarımız. Hangi ata dediyse artık bilmiyorum. Aha aldık. Bir gol daha gelir mi David Villa? David Villa, David Villa. David Villa. Hocam iki sıfır oluyor. Beşiktaşlı kardeşimize hızlı başladık. Daha doğrusu kendisi hızlı başladı. Kendi kalesine atarak büyük bir hata yaptı. Affetmedik hocam. iki iki sıfır oldu lan. Hayırdır lan kardeş? İyi oynuyoruz ha. Hocam bir top daha alır mıyız? Bu arada arkadaşlar beşli defans bilmiyorum harbi gerçekten iş yapıyor zaten. Beşli değil gibi sanki üçlü oynuyorum. O kadar hücum verdim ki beklere yani. Zaten hücumcu bek, bir de üstüne hücum verdik. Bunlarla yani ben bir Çanakkale'yi fethetmeye falan giderim yani. Hocam aldık mı? Şu topu alalım kardeşim. Ne çok pas yaptım be. Vallahi gına getirdin ha. Ver bakayım. Ver bakayım Atto. Orta falan açıyor erkek ya.
Tamam hocam çıkıyoruz. Mükemmel çıkıyoruz. Lam. Hadi oğlum. At oğlum bir daha öne. Ay! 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 Abi Şevşenko'ya bir daha. Ay Rüdiger girdi. Aha, alırız alırız beyler. Tamam. Orada bir Nesta uçarak geldi. Tamam hata yapmayalım hocam. Çok güzelsiniz beyler. Böyle devam edin. Hatasız bir ananı avradın. Tamam. Kaptık geri. Oyna orta sahaya. Valverde. Valverde kaçırma şunu ya. Lan ikidir top kaçırıyoruz daha, söveceğim. Vallahi tam yapıştıracaktım arkadaşlar. Paket olduk derken Valverde kaçtı. At öne. At öne at Valverde at.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani kardeşim yapma gözünü sevdiğim, şu topları kaçırma, paslarını erken at. Bir kendine gel. Abi White. White. White geçerdim mi oğlum? Hocam ilk yarı bitiyor. Az kaldı. Lan ilk yarı bitmeden bir gol atamaz mıyız ya? Ulan Del Piero sen bombacısın ha. Kendine Allah senin de belanı versin.
Allah belanı versin.
Ne oldu hocam? Fol verdi. Ver hocam kırmızıyı. Del Piero'nun arkadan böyle tok şey yaptılar yani cık cıklar. Oha rakip bir taktik mi depar diyor. Arka direk diyor. Arka direk diyek. Bir şeyler deneyek. O zaman ne diyoruz arkada? Böyle taktiğin anasını diyoruz.
Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp.
Evet arkadaşlar siz o taktiği görmediniz. Boş verin. Yani free kick taktiği yalan oldu. iki sıfır önde gidiyoruz arkadaşlar. Bir şutumuz var. iki golümüz var. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Hile, hile kesin hile.
O zaman ne diyoruz? İkinci yarıya geçelim diyoruz. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçiyoruz. Gerçekten değişik bir maç. Anlam veremediğimiz. Hocam ben öne, öne çekmemişim ki. Ben dedim bir arkadaşlar aklım yandı orada derken. Ay şu pas geçseydi var ya neler olurdu. White indir kral. İndirdin oğlum. Valverde'den hiç memnun değilim ya. Valverde vallahi canımı çok sıkıyorsun kral ya. Şu pasları bir düzgün atamıyorsun. Bellingham gibi oynayamıyorsun. Ayıp sana. Vallahi billahi. Ne eksin var oğlum senin ondan he? Oy şurada çok güzel tek yaptık. Çok güzel oynadık. Geç be. O son pas. Konuşamadım.
Biz anladı mı Polat bilmem ne anladı mı?
Hocam alırız. Oo rakip güzel geldi. Bayağı iyi geldi. Rakip bayağı iyi geldi. Şu golü yemeyelim. Yani yersek işler değişir. Ya Seyman senin Allah belanı versin. Seni kaleye soktuğum güne lanet olsun ya. Oğlum kör müsün lan? Messi götü dönük vuruyor, sağ ayak vuruyor, gol yiyoruz ya. Evet arkadaşlar, rakibimiz de gol at. Anasını avradını bir tane daha yiyeceğiz. Oğlum bu kadar hızlı dağılamayız beyler, bir kendinize gelin. Tamam aldık. Bellingham çık. Atağa çıkın oğlum, hayır. Hayır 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 hayır. Yeme. Hocam çıkar şuradan artık. Tamam güzelsin. Şuradan bir çıksın artık lanet top. Çıkamadık evet. Bize bir gol daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Yoksa paket olacak gibiyiz. Ne dediniz bu işe peki? Valverde'nin sakatlığı.
Hocam at oğlum. Şuradan çıkaralım artık. Artık bir çıkaralım. Artık bir çıkaralım White. Hadi oğlum White.
Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın. Beni kurtar tez vakitte bu delilerden.
Attın. Aldık. Çok güzel oynadık. Artık bir çıkalım. Hadi oğlum. Bir daha at. Sen de oğlum. Del Piero yapıştır şunu. Ananı avradını o yer ya. O nasıl kurtarış ya. Zalimin oğlu şerefsiz.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Mükemmel de atak yapmıştık arkadaşlar. Harbi diziliş gerçekten güzel oynatıyor ama yani biz atamıyoruz. Niye olmuyor hocam? Hocam hiç sol ayaklı anasını avradını hiç sol ayaklı yok ya. Oğlum biz ne yapmışız ya? Ulan değişik bir şeyler denesek olmaz mı? Şöyle bir şeyler denedim arkadaşlar. Bugün hiçbir şey denemeyelim arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey tutmuyor. Beceremiyoruz. Hocam biz oynamaya bakalım. Bir gol daha atalım. Keyfimize bakalım. İnşallah atabilirsek bir değişikliğe de gidelim bence. Biz değişiklik yapmayı unuttuk hocam. Vallahi ben diyorum ne eksik yani takımda. Bahane hazır tabi. Hop. Koulibaly attın oğlum. Villa indirdin oğlum. Bellingham. Hocam ver kaçı yaptık. Ama Shevchenko dağıldı. Shevchenko bir tık çok geriye gitti. Öldü geberdi yani. Adam da yoruldu. O da hakkı yani, bir değişiklik yapmadık. Philipp Lahm ortaya oyna. Valverde tek at. At oğlum. Çok iyiyiz. Villa nereye gidiyorsun ya? Villa nereye gidiyorsun? Nereye?
Nereye gidiyorsun lan? Geldim lan.
Bir değişiklik yapma hakkımız vardı. Onu da yapmadık. Orada bir hata ettik. Değişiklik lazımdı çünkü yoruldular. Hocam Villa bir atak çıkar mıyız? Güzel de çıktık. Shevchenko attın oğlum Lahm'a. E, Lahm'dan sonra ne yapabiliriz? Shevchenko geldi. Abi içeriye açarız. Vurursa gol. Vurdu, gol oldu arkadaşlar. Rakibi ezdik geçtik. Yani maçı kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Şurada güzel bir orta Philipp Lahm'dan, Villa'dan güzel bir kafa. Değişiklik yapsaydık belki farka gidebilirdik. Ama güzel bir maç oldu ve rakibimiz gene kaçıyor. Dün de arkadaşlar kendi dizilişinde oynarken rakip maçtan kaçmıştı. Bugün de Hüseyin kardeşimizin dizilişiyle oynarken rakip maçtan kaçtı. Kazandınız dedi. ikide iki gidiyoruz arkadaşlar. iki gündür rakip kaçırtıyoruz. Bu büyüklük halis mi diyoruz? Ve bin üç yüz otuz dört derece kadar da yükseliyoruz arkadaşlar. elli bir tane elli bir puan vermiş. Gayet iyi vermiş bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle geldiğimizde dizilişin eksi yanları artı yanlarını size söylemek istiyorum. Yani şöyle bakıldığı zaman diziliş gerçekten güzel. Benim hoşuma giden bir diziliş. Yani göbekte kesinlikle arkadaşlar Valverde oynatmayın. Yani tam orta saha oynatmayın. Mesela iki tane boşluk kollayan oyuncunuz olsun. Onun dışında bekler çok ileri gittiği için defansta üç kişi kalabilirsiniz. Gol yeme ihtimaliniz de yüksek. Onun dışında gizli forvet biraz arkadaşlar harbi çok gizli. Onun dışında ben on numara buldum dizilişi. Gerçekten kullanabileceğim diziliş. Dediğim gibi arkadaşlar ben dizilişi beğendim. Bu dizilişi kullanabilirsiniz. Sizin de güzel dizilişleri, sağlam dizilişleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugün de rakibi maçtan kaçırttık. Babalar sözünü tutar dedik.
Babalar sözünü tutar.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.